Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar ve tekrar ve tekrar yeni bir YouTube videosunda buluştuk. Bu sefer Part 3'ü çekeceğiz. Part 3'te de kız kardeşim tekrar esir aldım. Yani Part 3 dediğim Amerika'da direkt doktora rehberi Part 3 soru cevap kısmındayız. Hiç lafı uzatmadan kız kardeşime atacağım. O da Part 3'te nelerin bizi beklediğini ve nelere açıklık getireceğini gösterecek. Sana sözü veriyorum. Hemen seni de şurada şey yapayım. Ekran açmanı kolaylaştıracak bir şey yapayım. Buyurun.
Um, öncelikle herkese merhaba. Bugün personal statement, statement of purpose nasıl yazılır? Belirli başlı okullara başvururken nelere dikkat edilmeli? Neler yapılmalı, neler yapılmaz, neler eklenebilir? Başvurmak için dokümanlar neler, nasıl hazırlanır? Amerika'da eyalet seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Ya da maili atacağımız, seçeceğimiz profesörün işte assistant ya da associate olması, hani belirli hangi pozisyonlarda olması önem arz ediyor mu vesaire veya bu PhD yaparken alınan maaş geçinmek için yeterli mi tarzındaki sorularınızı yanıtlayacağım. Öncelikle bahsettiğim üzere dokümanlar okuldan okula değişkenlik gösteriyor. Okulların PhD programları istediğiniz programın, bölümün Apply Now işte hani başvurma kısımlarını açtıktan sonra zaten her bir okulun kendine özel bir platformu var. Bu platformda zaten sırasıyla adım adım ilerlemeli şekilde seçeneklerini göreceksiniz. İşte hani kendi hakkınızda bilgileri vermek olsun, işte referansları yüklemek gibi olsun. Hani bir portal üzerinden kolaylıkla halledebiliyorsunuz bu işleri. Öncelikle gereken dokümanlarda hani en önemli dokümanlardan bahsedelim. Statement of Purpose ve Personal Statement. Bu değişkenlik gösterebiliyor. Bazı okullar sadece Statement of Purpose isteyebiliyor. Bazı okullar ikisini beraber isteyebiliyor. Bunların farkları var ve bunlardan neler olduğunu bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere sonuçta Amerika'daki bir okula başvuracağınız için genel evrensel açıdan kabul edilmiş İngilizce sınavlarından birine girmeniz lazım. Bu ya TOEFL ya da IELTS. Bunların farkından da bahsedeceğim. Hangi aralıklarda puan beklediklerinden de bahsedeceğim. Onun dışında Bir önemli faktör CV ve aynı zamanda referanslar. Dokümanlar genel olarak bu şekilde dışarıdan almanız gereken dokümanlar. Onun dışında zaten portal üzerinden işte ne bileyim adresiniz olur, işte hani internship'iniz olur falan. Hani CV'den direkt CV'nizi yüklemektense hani bu şekilde sizin platforma yazmanızı da isteyen okul başvuruları portalları da olabiliyor. Şimdi öncelikle Statement of Purpose ve Personal Statement farkından bahsedeceğim. Statement of Purpose sizin akademik olarak neler yaptığınızı, neden bu bölümü seçtiğinizi daha böyle hikayeleştirerek anlatmanızı bekledikleri bir kısım. Hani gelip direkt ben bunları bunları yaptım, şunu şunu yaptım, bitti diyerekten değil de işte hani işte liseden beri işte şunlara ilgim vardı, işte şunu her zaman merak etmiştim tarzında hikayeleştirerek yazmanızı bekledikleri bir belge. Bu genellikle personal statement'ta da olur, statement of purpose'da da belli başlı bir tabii ki de kelime sayısı ayrı var. Buna göre yazdığınız bir belli başlı bir şey. Ama statement of purpose dediğim üzere daha çok akademik alanda ben bunları yaptım, bunlar benim şu alanda gelişmeme neden oldu, bunlara çok önem verdim. Ayrıca hani okulda yaptığınız volunteering ya da işte ayrı exchange programlar olur. Hani genel olarak sizin akademide ilerlemenize katkı sağlayacak olan deneyimlerinizden bahsettiğiniz bir belge. Personal statement ise genel olarak hayatsal açıdan hani buraya gelmenizdeki amaç ne? Mesela hani okuldaki işte şu programlarınız, işte diversity olur. Mesela ben first generation olduğundan bahsettim. First generation kavramı da hani ailedeki ilk üniversite mezunlarından biriyim. Hani bu tarz böyle şeyler, bu sizin de hani böyle society'ler olur, işte engineering, işte şu programlarınız çok ilgimi çekti. Ben de işte bir first gen olarak işte bunları şey yapmak istiyorum tarzında yazdığınız daha kısa, daha hani benim buraya hani diversity wise, işte gender wise hani gelmem, hani şunlardan dolayı işte mesela bir kadın olarak, bir woman of engineering olarak geldiğimden bahsettiğim belli bir başlık. Bu daha böyle bir kısa oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir 500 kelimelik falan. Hani yazdığınız bir şey. Bu biraz daha kişisel. Hani neden istiyorsun? Daha akademik olarak istemektense kişisel olarak neden burayı istiyorsun? Hani ne tarz böyle özellikle kişisel, duygusal olarak hangi programlar burada sana katkı sağlayacak tarzında yazdığım bir belge. Dediğim gibi okuldan okula değişiyor. Statement of Purpose kesinlikle istiyorlar. Personal statement genelde bazen istemiyor olabiliyorlar.
Onun dışında
Şimdi bir sorum olacak. Biz Part 2 videomuzda hangisini yapmıştık? Statement of Purpose'ı bir Ha, ikisini de gösterdim.
Ben ikisini de gösterdiğimizi hatırlıyorum. İkisini de gösterdik.
Tamam.
Hani ben burada biraz daha detaylı bir şekilde açıklamak istedim.
Tamam.
Part 2 videomuzda da dosyanın kendisine bakabilirler.
Evet.
Onun dışında dediğim gibi evrensel açıdan yani İngilizce yeterliliğinizi kanıtlamanız gereken iki tane sınav var. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Amerika'da ikisi de kabul oluyor. Ama tabii ki de kesinlikle kendi başvurmak istediğiniz okulun PhD Program Requirements sayfasına girerek de bakın. Çünkü bazen hani IELTS or TOEFL, yani genelde bu yazar ama bazen gerçekten sadece IELTS istiyoruz, sadece TOEFL istiyoruz da diyebilirler. Çünkü Amerika'da şimdi bunların farkı şöyle. TOEFL American English based. Amerika'nın genel olarak kabul ettiği şey TOEFL sınavı. Yanlış hatırlamıyorsam 100, 120 puan max. Ve genel olarak okulların istediği bantta 100-90 arası. Tabii ki de daha kompetitif bir okullara deneme yaparsanız daha böyle 100-110 arasında tarzında puanları isteyeceklerdir. Onun dışında hani tabii ki de okulun seviyesine göre bahsediyorum ben. Ben IELTS'e girdim. IELTS daha British English based bir sınav. IELTS'e girmemin nedeni hani okul hayatı gereğince de olsun, işte hani yaptığımız şeyler gereğince hani normal konuştuğumuz İngilizce de olsun. Daha çok British English based olduğundan kaynaklı IELTS'te daha kolay bir şekilde geçebileceğimi düşündüm. Çünkü hani American English based bir İngilizce görmediğimiz için bizim genel olarak hani Türkiye sisteminden bahsediyorum. IELTS'te ise tam olarak hani sıfırdan 10'a bazlı bir program sistemi var. Genelde okullar maksimum yani gerçekten top hani kompetitif okullara başvurursanız 7,5 bazında isterken genellikle 7, 6,5, 6, hatta 5,5'a kadar inen hani o range'de de puan bekliyorlar. Şimdi bunların, evet.
Bir soru. Şartlı kabul alabiliyorlar mı insanlar?
Evet, şöyle bir şey var. Sonuçta bahsettiğim üzere ilk başta hani adım adım anlattığımızda hani hocanızla görüşme yaptığınız sürece bu şartlı kabulü hani ben hocam işte İngilizce sınavını hani halledeceğim hani geldikten sonra diyerekten hani hocanızın da sonuçta sizin o kabul alırken öncelikli olarak hani ben bu öğrenciyi istiyorum. Hani ben bu öğrenciyle konuşmuştum zaten diyerekten zaten orada bir hani şeyler konuşmalar şeyler olduğu sürece şartlı kabul de alabiliyorsunuz. Ayrıca belki programa da hani bilgide bulundurursanız bazı programlarda zaten hani o PhD program requirement kısmında da yazıyor olabiliyor.
Hani o yüzden illa IELTS veya TOEFL'ı hani çözemedim, zamanım yoktu şeyindense hani onlara iyice o requirement kısmına bakaraktan da şartlı kabul geçişi olabilirsiniz. Ama onlarda da şöyle oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Hani okula geliyorsunuz, hani normal her şeyi çözdünüz, kabul aldınız, evet. Hani burada size ayrıca bir İngilizce sınavına sokabilirler. Ya da sizin burada ayrı bir İngilizce ders almanızı isteyebilirler. Onun dışında hani genel olarak sınav farkı olarak çok aslında bir fark yok. Hani bildiğimiz tipik İngilizce sınavları gibi hani dört parttan oluşan listening, reading, writing, speaking. Hani bunlar üzerinden belli başlı puanlar aldığınız bir sınav. Tabii ki de mesela galiba TOEFL'ın da öyle olması lazım. Hani şeye dikkat etmeniz gerekiyor. IELTS General ya da TOEFL General kısmından değil, IELTS Academic ve TOEFL Academic sınavlarına girmeniz gerekiyor. Çünkü okula başvuracağınız için bu daha ayrı oluyor.
Herhalde en can alıcı noktası bu. Herhalde.
Evet, buna dikkat etmeniz lazım.
Akademik olan.
Akademik olanı seçmeniz lazım. Hani hiç yani IELTS normal kabul ederler diye şey yapmayın. Boşuna paranızdan da olmayın. Hani general değil, akademik olanı spesifik olarak istiyorlar. Bu da şundan kaynaklı, ne farkı var? Listening ve reading, hatta writing çok demeyebilirim ama reading ve listening kısımlarında daha akademiksel, hani daha böyle article wise size paragraflar, hani anlamanızı, bu kelimeler anlayabiliyor mu? Hani daha akademiksel olarak seviyede ölçmek için bunlar. O yüzden onları girmeniz lazım. Lütfen general'a girmeyi düşünmeyin. Onun dışında CV'den bahsettim. Dediğim gibi portala başvurduğunuz için CV'de yazdığınız şeyleri zaten direkt orada hani bilgi olarak da vermenizi isteyebilirler. Ya da direkt CV belge olarak yüklemenizi de isteyebilirler. Bu okuldan okula ya da başvuru platformundan platformuna değişebilir. CV'nizde hani nelere dikkat etmelisiniz, neler ekleseniz güzel olur, hani neler dezavantaj oluşturabilir. Şimdi öncelikle sonuçta bu bir akademik bir CV olduğundan dolayı ben tabii ki de internshiplerimi de koydum. Ama hani sıralama olarak hani ilk önce tabii ki de education, hani hangi okullara gittim, işte GPA'm neydi, hani bu şekilde başladım. Daha sonrasında akademik bir CV yapmak istediğim için academic experience kısmını koydum. Bu kısımda benim gibi lisanstan da başvuruyor olabilirsiniz. Belki master'ınızı yaptınız. Master'ınızı yaptıysanız hani belki makaleleriniz de olabilir ya da hani bir labda uzun süre çalışmış olabilirsiniz. Buraya hani o tarz şeyleri koyabilirsiniz. Hani ben işte bu labda çalıştım, işte şunları şunları yaptık. Hani madde madde, hani spesifik maddelerin de detaylı bir şekilde belirttiğiniz, işte ben şurada şunu şunu yaptım tarzında adım adım akademik experience'larınızı daha da ortaya koyabilirsiniz.
Bu CV'de geçerli, değil mi?
Makaleleriniz Evet.
Şimdi o zaman Tabii senin CV'ni paylaşmak doğru olmaz.
Hı,
Ben o zaman eğer bu videonun altına çok izleyen arkadaşlar yorum yaparsa ve isterse bunu YouTube'un topluluk, benim kanalımın altında olan topluluk kısmında ChatGPT'den genel senin söylediklerine göre, işte sıralamasına göre bir B kişisinin, A kişisinin CV'sini genel bir CV oluşturup orada paylaşabilirim. Ama eğer YouTube'daki bu videoya güzel beğeniler, güzel yorumlar gelirse onunla insanlar orada o formatı alıp kullanabilirler.
Evet. Evet. Ya dediğim gibi bu sonuçta hani normal bir iş başvurusu CV'si olmayacağı için hani academic experience kısmınıza koyabilirseniz çok güzel olur. Şöyle ben lisanstan başvurduğum için tabii ki de hani genel olarak aldığım dersler vardı. Hani sonuçta lisanstan kastımız hani çok fazla research experience'ımız bazen o hani çok olmuyor maalesef. Ama onun yerine daha çok derslerde yaptığınız projeler ya da normal hani bir şey olur, ne derler, literatür çalışması olur ama sunum yapmışsınızdır. Bu tarz projeler bile sonuçta bir akademik research experience'dır. Benim okuduğum bölüm biraz daha hani research namına hani nasıl yapılır, işte araştırma nasıl yapılır, proje idealarıyla nasıl gelinir, işte sunum nasıl yapılır tarzında bir çok fazla ödevlerimiz olduğu için bunlar da aslında sizin akademik research experience'ınıza da giriyor. Yani bunları daha böyle hani şaşalı olarak gösterirsiniz. Ben bu dersi aldım. Bu derste işte literatür taraması yaptık. Bu literatür taramasından şöyle bir projeyle ideasıyla hani ideasını düşündük. Hani bunun hakkında sunum yaptık, rapor hazırladık. Hani bu tarz böyle şekilde de gösterebilirsiniz. Hani illa evet.
Yani kendimizi satacağız. CV'de birazcık kendimizi satacağız.
Aynen öyle, aynen öyle.
Onu bunu yani.
Hani benim çok fazla laboratuvar şeyim yok, nasıl satabilirim, yazacak bir şeyim yok. Hani bunlar bile aslında bir research experience'dır. Bunlarla kendinizi daha çok öne çıkarabilirsiniz. Onun dışında hani eğer gerçek hani makaleleriniz falan varsa bu academic research experience kısmından hani manuscript ya da publications şeklinde kendinizi de belirtebilirsiniz. Hani o direkt citation gibi.
Evet, bir isminiz yazılıysa herhangi bir araştırmada bunları kesinlikle ve kesinlikle CV'nizde bulundurmanız lazım. Çünkü rekabet çok. O yüzden eğer varsa kendinizi en güzel nasıl satabiliyorsak öyle satacağız.
Evet.
Bunun dışında dediğim gibi yapay zeka uygulamaları çok iyi, çok gelişti. Bunlar kullanılabilir. Okullardaki hocalarınız eminim uluslararası şekilde kesinlikle bir yerlerde bir şekilde bu CV konularını öğrenmiştir, biliyordur. Onları da konuşup onlara danışabilirsiniz. Bize mesaj atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Yorum yani cevaplayabildiğimiz kadar cevaplıyoruz.
Yani ama kendinizi satmanız lazım CV'nizde.
Evet. Onun dışında hani bu manuscript publication varsa tabii ki de çok iyi. Onun dışında volunteer experience kısmı yapmıştım sanırsam ve work experience. Hani burada internshiplerim, okulda volunteership, işte hani kulüplerde yer aldım, işte hani böyle daha hani genel olarak yaptım ama gene akademik anlamdan bana bir şeyler katabilen experience'larımı koydum.
Evet.
Hani gene mesela, aynen.
Internship, staj, volunteering de gönüllü olarak yapılan şeyler.
Aynen, gönüllülük projeleriniz, işte stajlarınız, hani size kulüp etkinlikleriniz.
Ya da okuldaki kulüp aktiviteleri.
Mesela ben bizim okuldaki Medikal Teknolojiler Kulübü'nde bir dergide hem editörlük hem yazarlık yapmıştım. Hani sonuçta gene alanımdan kaymadığım için bu da bir artıydı benim için. Sonuçta hani belirli başlı dergide hani yazım bulundu. İşte hani onun için de ayrıca araştırma yaptım. Hani bu tarz şeylerde bana yardımcı oldu. Hani bunları da göz önünde bulundurabilirsiniz.
Yani arkadaşlar siz bunları, evet, lafını bölüyorum ama siz bu yaptığınız şeyleri, okul zamanında görülen şeyleri ya bu ne ki bunu herkes yapar olarak görebiliyor olabilirsiniz ama CV'nize doldururken başkası baktığında akademik olarak kendinizi eğer güzel satarsanız vay be bu kişi bunları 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 yapmış diyor olacaktır. Yani burada benim bomboşum, ben hiçbir tecrübem yok diye düşünmeyin. Böyle oturun, bir kağıt kalem alın, bunu bunu yaptım ben diye böyle bir boş kağıda yazsanız bile yarın ondan bir şeyler yapıp kendinizi böyle bir satacağınız duruma getirebilirsiniz CV'de.
Aynen öyle. Hani en son olarak da hani böyle varsa sertifikanız, hani böyle gene ilgilendiğiniz, hani o uğraştığınız alanla alakalı ya da ne bileyim katıldığınız işte seminer, sunumlar, bu tarz şeyleri de ekleyebilirsiniz. E, onun dışında ne diyebiliriz? Bu dokümanlarda CV'den bahsettik, sınavdan bahsettik. Referanslar. Referanslar şöyle, Amerika'nın sistemi biraz değişik. Yanlış bilmiyorsam hani Master'a Avrupa'ya başvuran arkadaşlarım da söylediği gibi hani genelde hocalardan referansı direkt alıp kendileri sisteme yüklüyorlar. Amerika'da böyle bir şey yok. Amerika'da direkt hocanızın bilgilerini giriyorsunuz, işte e-mailini giriyorsunuz. Hocanıza direkt o portala giriş yapabilmesi için ayrı bir giriş veriyorlar. Yani sizin yani hocanın atacağı, yükleyeceği, ya hocanın kendisini yüklemesi lazım yani referansı. Siz onun adına yükleyemiyorsunuz.
Bence bu da çok güzel. Çünkü kaçak göçek, aradan kaçmalı, torpilli morpilli veya yalan yanlış olan her şeyi engelleyebiliyorsunuz bu şekilde.
Yani o yüzden bunlara başvururken yani hocalarınızla iletişim, irtibat halinde olmanız çok önemli. Çünkü hani bildiğiniz üzere sonuçta profesörler gayet meşgul olduklarından kaynaklı. Hani biraz daha hocalarınızın peşinden biraz koşturmanız gereken bir durum oluyor. Fakat hani aranız iyiyse gerçekten şey yapabileceğinizi biliyorsunuz. Hani sadece profesör de olmasına gerek yok. Tabii ki de hani CV, referans alacağınız kişinin hani um, diyelim bir staj yapmışsınız ve staj gerçekten akademik anlamda da hani sizi etkilemiştir. Hani o kişilerden de referans alabilirsiniz. Yardımın olacağını düşündüğünüz kişilerden referans alırsanız daha iyi olur. Mesela ben hocalarımın çoğunun yurt dışı bağlantıları ya da hani yurt dışında postdoc, işte visiting scholar, hani böyle ne derler? Yani belirli başlı dönemlerde yurt dışına gitmiş olan hocalarından referans almak istedim ki hani yurt dışı görmüş hocalar.
Yani yurt dışı görmüş hoca, yurt dışında aynı belki senin geçtiğin yolları geçmiş bir kişi olmasını istedin.
Evet. Evet.
Çünkü mantık olarak onlar da bu sistemi biliyor.
Aynen, hani bu tarz şeyleri düşünerekten hani referans alacağınız kişileri seçerseniz çok iyi olur. Onun dışında dokümanlar, evet.
Bir sorum var.
Evet.
Bu kayıt aşamasıyla ilgili. İnsanlar soruyor. Ben şu an başvursam ne zamana kabul alırım? Ne zaman başlayabilirim? Ee, sen kendinden örnek vererek ne zaman başladın, ne zaman e-mailler attın, ne zaman bu başvuruları yaptın ve bunları yaptıktan sonra okula başlaman gereken zaman ne zaman Amerika'ya geldin, ne zaman başlaman gerekiyor?
Hı hı.
Yani o aradaki süreyi böyle iki üç cümleyle açıklayabilir misin?
Hı hı. Şimdi ben e, üçüncü yani lise, üniversitemin son senesinde başvurduğum için yazın Temmuz başından itibaren mail atmalara başladım. Eylül gibi hala devam ediyordu. Hatta Eylül'de hani şey referanslarımı hocalarımla hani bunları halletmeye çalışıyordum. Personal statement, statement of purpose. Hani seçmiştim zaten okulları, hani konuşmaları yapmıştım, Zoom'ları falan. Ondan sonra Ekim Kasım gibi de İngilizce sınavlarımı hallettim. Daha sonrasında da hani artık bütün belgelerimi hazırlamıştım. CV'm olsun, diğer dokümanlar olsun, referanslar olsun. Daha sonrasında da işte başvurularımı yaptım. E, ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam yani belirli başlı deadline'ları var. Yani Kasım sonuna kadar başvurularımı bitirdim. Kasım sonu Aralık başı. Ondan sonra tahminen bir iki ay içerisinde yani Ocak sonu, Şubat başı gibi e, şeylerim, geri dönüşlerimi aldım. Bazı Okullardan okula değişiyor tabii ki. Ama vize için başvurdum. Vize tarihi olarak da Nisan sonu Nisan ortası gibi vize tarihimi aldım. Vizem de 2-3 günde geldi. Hani her şeyim hazırdı zaten. Mülakatı geçtim. 2-3 gün içinde vizem geldi. Ondan sonrasında işte hani kalacak yer, işte şeyleri falan da hallettikten sonra Ağustos başına da uçak biletimi aldım, geldim. Yani bir senelik bir süreç diyeyim size. Yani Temmuz ayından itibaren başvur şey bu mailleşmelere falan başvurmayla beraber bir sene içerisinde anca hani bir sonraki seneye aslında şey yapmış oluyorsun. Yani şu an uğraşırsanız eğer bir sonraki sene anca o döneme başvurabiliyorsunuz.
Anladım. Çünkü bununla ilgili bir sürü soru geliyordu da onlara da güzel bir cevap olmuş olur.
Hı hı, hı hı,
E, referans da bitti. Eklemek istediğim bir şey yoksa ben şunu teklif edeceğim. Doktora maaşıyla nasıl geçinilir, kaç para alıyorsun, kiran ne kadar falan, bunları istersen ayrı kısa bir video yapabiliriz.
hı hı.
Çünkü bunda benim amacım böyle bir küçük bir Excel tablosu oluşturup işte bu kadar maaş, bu genel kira, yani tabii ki senin direkt harcamalarına göre değil de ortalama bir kişinin harcamalarına göre, senin neler harcayıp neler harcamadığını ben burada bakıp sana şey yapmak istemiyorum.
Hı hı.
<laughs> İfşa etmek istemiyorum.
<laughs>
E, ama bu böyle bir Excel tablosu genel olarak doktora kazançları, ortalama kazançlar, ortalama eyalet başına kiralar falan gibi böyle işte telefondur, aylık ödemedir, bilmem nedir, araba alınacaksa araba sigortasıdır falan böyle bir şey yapmak istiyorum. Böyle 10 dakika geçmeyecek bir video başka bir zaman. Ama doktora ile geçilinebilir mi? Nasıl geçilir? Yani doktora maaşı ile geçilinebilir mi? Nasıl geçilebilir? Geçinilebilir videosunu başka bir videoya koymak istiyorum. Çünkü bunda zaten çok bilgi verildi.
Hı hı.
E, yani senin şu an eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet, evet. Ya bir de sonuçta hani bağlantılı olduğundan dolayı bu soruyu cevaplamak istiyorum. Hani mail atmayı seçeceğimiz profesörün labda hangi konumda olduğu ya da işte hani o associate işte assistant profesör olup olmaması önemli mi?
Hı hı.
Arkadaşlar, önemli değil. Hocanın sonuçta grant'i varsa, funding'i varsa hani mailleştiğiniz zaman hani bu olay çözülecektir. Hani hangi konuda olduğu önemli değil. Önemli olan öğrenci alıp alamaması. Öğrenci alıyorsa gayet bir şekilde yani kabul alabilirsiniz. Yani bir de belki hani bilmiyorum senin de aklında var mı hani Amerika'da eyalet seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Bu biraz genel bir video gibi geldi bana.
O evet. Onunla ilgili de aslında Böyle belki bir shorts videosu olabilir. Çünkü çok uzun girilemez.
Evet.
Çünkü kimisi soğuğu sever, kimisi sıcağı sever.
Evet.
Kimisi yani şimdi sen başvuruyu aldın, hemen geldin. Sen şimdi bakmadın Georgia nasılmış değilmiş gibisinden. O yüzden hani onunla ilgili ben biraz araştırma yapıp böyle küçük bir shorts videosu çekebilirim. Ya da belki direkt bir YouTube 10 dakika geçmeyecek bir YouTube videosu çekebilirim.
Evet.
Ama bu videoda şu an bir çalışmamız olmadı.
Dokümanlar. Aynen.
Sallamak da istemiyorum, yalan konuşmak istemiyorum. Öyle bir şey yapabiliriz. O zaman yani gelecek iki video, yani hemen sırasıyla değil ama ileride olan iki videolar. Bir tanesi doktora maaşıyla geçinilebiliyor mu? Geçinilebiliyorsa nasıl geçinilebiliyor? Senin yani ortalama bir kişinin giderleri ne olur? Öbürü de eyalet seçerken nelere dikkat edilmeli olarak iki tane videomuz da var gelecek için. Onun dışında lütfen yorumlara yazın. Yorumları çok dikkate alıyoruz. Hepsini cevap vermeye çalışıyoruz. Özelden de ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Onlara da cevap vermeye çalışıyoruz. Eminim sana da ulaşıyorlardır. Sen de cevap vermeye çalışıyorsundur. Teşekkür ederim onun için de. Bir de ben yeni bir akım Shorts'a ayak uydurmak için ne yapıyorum? YouTube videolarının altına gelen yorumların ekran görüntüsünü alıp böyle kısa kısa shorts videolarında cevap vermeye başladım. Bunu da böyle haftada 2-3 şeklinde yapacağım. Onlar da yani dediğim gibi yorumlara çok önem veriyorum. Yorumlara abanın arkadaşlar. Bir de sana da çok teşekkür ederim. Yine hap gibi bilgiler verdin. İnşallah insanlara yardım edebiliyorsak, yardımcı olabiliyorsak bir konuda bir şekilde ne mutlu bize. Söylemek istediğin bir şey varsa senden onları alayım. Yavaştan kapatalım.
Yani ekleyeceğim başka bir şey yok. Yani umarım herkesin gönlüne göre olur. Yani dikkatli bir şekilde yapın. Her şeyi ne derler, hesaba katarak başvurun. Hani bir yerden kabul alıp o işte tamam çözdüm bitirdim yapmayın. Hani sınırınızı hani kendinize ne kadar ileriye gidebileceğim, hani bu benim için hani okey mi? Daha da iyisini yapabilir miyim diyerekten düşünerek bence başvurun. Her yere yani neredeyse.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Şimdi aklıma geldi. Seni ileride belki tekrar esir alabilirim. Çünkü aklımda bir iki konu daha var, içerik var. Doktorada bir günüm nasıl geçiyor içeri. Tabii bunu senin alıp videolar çekip değil de böyle yine karşılıklı konuşarak işte genel olarak bir haftada veya bir günde ne yaptığını konuşabiliriz. Kısa bir video olabilir ve öbürü de doktora dersleri zor mu değil mi? Böyle de bir ufak bir konu olarak bir video çekebiliriz. Yani hala seninle ilgili bir iki üç tane daha videom var. Seni eğer görebilirsek yani müsait bir zamanda tekrar kanalıma konuk almak isterim.
Ne demek? Yani sonuçta abim olduğun için artık yani hayır deme şansım yok o yüzden.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Her şey için çok teşekkür ederim. Bu sefer de part 3 videosunda hap gibi bilgiler verdi Elif Naz.
Rica ederim.
Allah razı olsun diyelim. Lütfen videoya beğeni atmayı, yorumlar yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu kanalı artık bir roketleyelim. Artık bir uçuşa geçelim diyorum. Ben de aktif olacağım. Bunun sözünü veriyorum. Biliyorum çünkü ne zaman video geliyor, aktif olacak mısın, aktif ol artık diye yazıyorsunuz. İnşallah aktif olacağız. Hayatımızı biraz daha rayına oturtturduk diye düşünüyorum. Artık daha fazla zamanım var. Bu işlerle artık daha fazla ilgileneceğim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.